Herkese merhaba arkadaşlar. <laughs> Şimdi biz Doritos'un çok acılı bir cipsini aldık. Bu şekilde.
Acılı.
Bayağı acılıymış. Öyle söylendi. Biz de şimdi bunu deneyeceğiz. Bakalım tadım testi.
Tadım testi.
Ama ilk sen mi denesen ben mi? Taş kağıt makas makas.
Hayır, ilk erkek olarak ben deneyeceğim.
Hayır, taş kağıt makas yapalım.
Tamam olur.
Bir, iki, üç. Bir, iki, üç. Ben deniyorum.
Tamam ben deneyeceğim.
Hayır, ben deniyorum.
Tamam ben deneyeceğim.
Tamam, hayır, hayır, hayır.
Ben deneyeceğim aşkım.
Hayır, hayır, hayır.
Ben deneyeceğim.
Hayır diyorum.
İyi tamam.
<laughs> Yok. Bence o değil ya.
Ne diyorsun?
<gasps> Oha.
Acı mı şey? Ciddi misin?
Ay bu ne? Gerçekten çok acı.
Oha. <laughs>
Cips tadının dışında ama hakikaten acı. Ama acıların kadını olarak yerim.
Bak bir tane yedim şu an. Bundan arka arkaya beş altı tane yesem var ya.
Abo.
Bak de- yeni yeni geliyor da.
Ay.
Birkaç tane daha yesem daha çok acı olacak bak. Gitgide yükleniyor bak.
İnanılmaz. Yemin ederim şaka yapmıyorum. Abartmıyorum. Hii, dilim uyuştu. Aa. Hmm, vallahi dilim uyuştu.
Su getireyim.
Hmm, yemeyeceğim. Yiyeceğim.
Ama böyle güzel bir acı yani çok.
Bunun yanına bu yoğurtlu soslar var ya.
Hı hı.
Yapın. Çünkü acısını anca dindirirsiniz. Yemin ederim dilim uyuştu. Kek yapmıştım. Kek yiyeceğim şimdi. Hadi bay bay arkadaşlar. Alın yiyin bakayım neler oluyormuş. Yorumlara yazarsınız.